Bu yürüyüş, bu ülkü, bu dava kimsenin aleyhinde değildir. Emperyalistler ve hizmetkarları ülkünün ve ülkücünün düşmanıdır. Ülkü, sağcı, solcu, radikal ya da ılımlı değildir. Demokrat değildir. Hümanist değildir. Seküler değildir. Fundamentalist değildir. Beynelmilel değildir. Milli olan tek hamledir. Basit değildir. İmkansız değildir. Neşeli değildir. Huzurludur. Huzursuz eder. Tatsız değildir. Tadınızı kaçırır. Tarafsız değildir, taraf eder. Merkezdir, merkeze, yanına, içine çeker. Kapsanamaz, kapsar. Yenilmezdir, yener. Çoğunlukçu değildir. Çoğalmak tabiatıdır. Rakamlarla uğraşmaz. Bir değildir, tektir. Onaylanmaktan hoşlanmaz, yarışmaz, aferin beklemez, tartıya çıkmaz. Münafıkları, diyalogçu sevmez. Önündeki ilk hasmı Amerika'dır. Bu deccallerin Mehdisidir. Müminlerle istişare eder, müminlerle kardeştir. Dostları için kalkandır. Ekmeğini değil, canını verir. Alkıştan ve alkışçıdan tiksinir. Kerbela'da Hüseyin'in yanı başında şehittir. Yezid'le kan davalıdır. Pazarlığı Allah'la bitirmiştir. Cihat sahasında muvazene Abdullah İbni Sebe'nin sünnetidir der. Levh-i mahfuz gerekçesidir. Şükür secdesi savaşmaktır. Rabbinin ona en büyük lütfu cihat etmektir. Soyluluğunun nişanı kulluğudur. Kur'an'ın dosdoğru yolu, rehberi, evvel ve ahiridir. Emperyalistlerle ve yerli taşeronları, mandacılarla her sahada Allah için cihat, ülkünün özü ve varlık sebebidir. Ülkü kuyudan çıkmak içindir. Ülküye tutunup yeni kuyulara inmek için değildir. Mevsimlerden bahar, an olarak kuşluk vaktidir. Gülden ağır söz bilmez. İyiliği ısrarla tavsiye etmek ve iyiliği takip etmek, iyiliği geliştirmek imanıdır. Ütopyası tamamlanmış güzel ahlaktır. Sabrı tavsiye etmek ve sabra tutunmak yaşama gücüdür. Zafer, ülkünün amacı değil, söz verilmiş hakkıdır. Ruh ne kadar erkek, ne kadar dişi ise ülkü ve ülkücü o kadar Nevfel ve o kadar Sümeyye'dir. Ateşle mücadelede akrabaya müsamahalıdır. Parçayla ilgilenmez, bütüne bakar. Pastanın büyük dilimiyle kazanacak atla değil, Bozkurt'un asil ve yüce soyuyla ilgilidir. Şöhretten hoşlanmaz. Mustafa'yı da, Vahdettin'i de, Enver'i de kucaklar. Kanuni'nin buyurucu gür sesi hep kulaklarında yankılanır. O ses tonuyla konuşur. Metehan'a hasreti bitmez. Çok uzun zamandır Viyana kapısında, gözleri ufukta, kara kışta, ihanetin ortasında, çelikten bedeniyle tek başına payitahttan gelecek yardımı bekler. Surun sesi duyulana kadar bu nöbet sürecek der. Adem kadar ilk, Eyüp kadar sabırlı, Yusuf kadar güzel, Süleyman kadar hakim, İbrahim kadar dost, İsmail kadar razı, Musa kadar hevesli, Davut kadar dirençli, İsa kadar hüzünlü. Sevgilimiz Efendimizin emrettiği şekilde imanlıdır. Tanrı'nın kırbacının bu coğrafyada içine girdiği bedenin adı Türk. Ruhunun makamı İslam. Kafirlerin, emperyalistlerin, diyalogçuların yüzünde patlayan çelik yumruk ülkücüdür. Kafirlerin, emperyalistlerin, diyalogçuların yüzünde patlayan çelik yumruk ülkücüdür.